Hepinize merhabalar efendim, hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videonun konusu biraz aslında ortaya karışık gibi olacak. Hani biraz bugünün gündemlerini, yani gündemin maddelerini kendimce değerlendirmeye çalışacağım. Gündemde ne var? Bildiğiniz üzere Aziz Yıldırım'ın açıklamaları var. Üstüne Ali Koç'un yaklaşık bir saatlik konuşmasında verdiği cevap var. Burada kim doğru söylüyor, kim yanlış söylüyor, hani her bilgiye ulaşmamız mümkün değil tabii ki. Bazı bilgiler tabii ki de belgeli, kanıtlı. Özellikle Ali Koç konuşurken daha kanıtlı, destekleyici bilgilerle konuşuyor. Yani Ali Koç'un bu konudaki yeteneği mi diyeyim artık, hani destekli konuşması daha önde. Ama biraz konu konu gitmek istiyorum açıkçası. Aziz Başkan'a, Sayın eski Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'a elbette saygı duyuyoruz herkese duyduğumuz gibi. Ancak ben yaptığı konuşmaları hani dinledim. Aslında notlar çıkartmaya da çalıştım ama sonra <laughs> gerek görmedim açıkçası. Yani ben konuşmadan çelişkili şeyler duydum maalesef. Yani saygı duyduğumuz bir insanın böyle konuşması açıkçası üzücü oluyor ama Aziz Yıldırım bunu ilk defa yapmıyor. Daha önce de yaptı. Ali Koç'un da söylediği gibi 3 sene önceki yine bugünlerde yapılan seçimde 150 milyon euro dedi önce, sonra lira dedi, dolar oldu, sonra ortada hiç para kalmadı. Yani gerçekten tutarsızlık, rakamlar, işte sayılar, sayıların birimleri, işte milyarlar, dolarlar, ne bileyim eurolar, liralar, hepsi karışıyor açıkçası Aziz Yıldırım konuşurken özellikle. Şimdi burada asıl konuya gelecek olursak, Nihat Özdemir'le dedi kavga etmeyi bırakın dedi mesela Aziz Yıldırım. Şimdi Nihat Özdemir'in ne yaptığını kısaca hatırlatmak gerekirse ne dedi? Fenerbahçe'yi şikecilikle suçladı. Bir verdiği röportajda bu ortaya çıkınca da hiç ne bir özür mesajı ne de bir başka bir mesaj yayınlanmadı. Tam tersine Ali Koç'a cevap verircesine bir takım talihsiz açıklamalarda bulunuldu.
Yani o günleri hatırlayalım, daha bir yıl oldu aşağı yukarı. Yani Fenerbahçe'yi şikecilikle suçlayan 2011 Temmuz 3 Temmuz sürecini şike olduğunu söyleyen, böyle suçlamalar yönelten ve tabii suçlamaların içinde Aziz Yıldırım da <laughs> doğal olarak oluyor. Ama Aziz Yıldırım buna ben karşı çıkmasını, bir açıklama yapmasını, bir şey söylemesini beklerken tam tersine Ali Koç'a işte saygısızca zaten ithamlarda bulunduğu, ailesini falan işin içine kattı. Sen dedi koçsun dedi. İşte oralara da değineceğiz. Yaptığı transferi eleştirdi falan. Oralara daha sonra değineceğiz. Şimdi ne dedi? Nihat Özdemir'e dedi sahip çıkın. Onunla anlaşma yoluna, birlikte hareket etme yoluna gidin minvalinde bazı şeyler söyledi Aziz Yıldırım. Yani açıkçası cidden çok şaşırdım ve bu konuşma aynı zamanda da Aziz Yıldırım'ın belki de bir dahaki seçime, bir sonraki seçime ya da olası bir başarısızlıkta yapılması muhtemel olan erken seçimde, Fenerbahçe'nin erken seçiminde aday olmasını ben açıkçası muhtemel görüyorum. Özellikle bu konuşmalarından sonra yaklaşık 2 saatlik, 1,5 saatlik falan bir konuşma yaptı. Yani öyle rakamlar verdi ki konuşurken öncelikle borç konusunu eleştirdi. Ali Koç'un onlara sürekli Aziz Yıldırım'ın tabiriyle onlara borç ithamında sürekli kötü bir ekonomi bıraktıkları, çok fazla borç bıraktıkları ithamında bulunduklarını ama bahsedilen miktarda borç olmadığını söyledi Sayın Aziz Yıldırım. Ama önce bir an borç 300 milyon euro civarlarına geldi. Sonra çok başka rakamlar verdi. Orada Aziz Yıldırım ne dedi ben açıkçası anlamadım. Anlayanınız varsa <laughs> yazsın. Yani öyle rakamlar veriyordu ki artık neredeyse Financial Fair Play'in, UEFA'nın ya da <laughs> FIFA'nın neredeyse Fenerbahçe'ye borcu çıkacaktı yani. Öyle bir rakam verdi. Açıkçası ben bunu bir akıl tutulması olarak nitelendirmek istiyorum. Maalesef durum bu. Bırakılan borç belli. Bağımsız denetçiler tarafından kulüp denetildi. Denetlenildi. Ali Koç ilk geldiğinde hatırlarsınız 600 milyon euro o dönemin kuruyla bir de, yani şu an kur zaten aldı başını gitti. 10,5 lira oldu euro. O dönem farklıydı. Yani o dönemki kur farkı falan 3 yıl önceden bahsediyoruz. Çok daha farklı bir ekonomiyle karşı karşıyaydık.
Şimdi Sayın Aziz Yıldırım diyor ki sen diyor Vehbi Koç'un torunusun. Evet. İşte sana yakışır mı Darmstadt'tan Serdar Dursun'u almaya? Ya arkadaşlar, aklımızla alay ediliyor. Bakın açın gözünüzü. Zaten o bahsedilen Anelkalar, Ortega'lar, işte efendime söyleyeyim Guiza'lar. Guiza'ya 14,5 milyon euro verildi. Guiza burada artık böyle arkasına teneke bağlayarak yollanacaktı. Dalga malzemesi edildi. Hala da capslere, tweetlere konu olan bir insan yani Guiza. Evet, İspanya Ligi'nin gol kralı olarak geldi. 14,5 milyon euro para verdiler Guiza'ya gelsin diye. Bonservis bedeliydi. Yani o dönemde nasıl bir başarısı var Guiza'nın? Ya da Van Persie alındı mesela, hatırlarsınız. Sakat sakat alındı. Aziz Yıldırım daha sonra açıklama yaptı. Kandırıldık. Bizi sağlık heyeti kandırdı. İşte raporlarda oynama yapıldı falan gibisinden bir açıklama yaptı Aziz Yıldırım. Bunları ne yapacağız? 5,5 milyon euro gibi bir maaş alıyordu Van Persie o zaman. Yani Sayın Ali Koç da açıkladı. Son 6 yılında Aziz Yıldırım'ın görev aldığı, görev yaptığı son 6 yılda 100 milyon euro transfer açığı. Bakın yani transferlerden gelen gidenler açısından açık 6 yılda. Yani 100 milyon euro Fenerbahçe'nin ya da bugün herhangi bir Türk takımının, hatta ve hatta tüm Türk takımları toplansa, yani 4 büyükler, 3 büyükler, 5, 6 büyükler ne derseniz deyin toplansa ödeyemeyeceği rakamlar bu 100 milyon eurolar. Özellikle bugün 10,5 lira olan kurda, dövizde, yani bu euroda, dolarda bu farklar artık ödenemez. Böyle borçlar artık ödenemez durumlara geldi. Serdar Dursun niye alınıyor? Çünkü şu sebepten alınıyor. Siz Alper Potuklara para verdiniz. Aykut Kocaman'ın Holmenlerine bilmem bir sürü şu an sayamayacağım, yani açıkçası sayıp sinirimizi bozmak istemiyorum. İnanılmaz saçma sapan transferlere para verdiniz. Yani Sayın Aziz Yıldırım, siz Ali Koç'a diyorsunuz ki Serdar Dursun'u niye aldın? Siz Alexander Karavayev'i niye aldınız? Lazar Markovic'i niye aldınız? Kaç dakika oynadı Markovic Fenerbahçe'de? Kaç dakika oynadı? Karavayev kaç dakika oynadı? 6 aylığına Karavayev'i aldınız. Çok mu kariyerli oyuncuydu Karavayev? Şimdi ne yapıyor? Kimin bir bilgisi var mı acaba kimsenin? Yani gerçekten anlaşılması zor işler oluyor artık Türkiye'de. Ya Alper Potuk 7 yıl mı top oynadı? Neredeyse hiçbir başarısı yok. Aykut Kocaman Kaç yıl tamamen tarihsel olarak geride kalmış gerici bir futbolla Fenerbahçe'yi ve Fenerbahçe taraftarlarını oyaladı. Hatırlayın Akhisar yenilgileri. 3 kere, bir yılda 3 kere yenildi Fenerbahçe Akhisar Belediyespor'a. Vardar'ı hatırlayın. Vardar faciası. Aynı yıl Galatasaray'ın da faciası var. Östersund. Ya biz kendimizi büyük görmekten, haddimizi bilmemekten ne zaman vazgeçeceğiz? Ay işte yani biraz karışık gidiyorum, kusura bakmayın ama biraz sohbet muhabbet havasında olsun diye hani. Yoksa ben de yaparım yayın akışı. Ya görüyorsunuz Avrupa Şampiyonası. Büyük bir hezimet, rezillikle döndük Avrupa Şampiyonası'nda. Elimize ne geçti? Allah aşkına birisi söylesin, ne geçti elimize? Kendimizi çok büyük görüyoruz. Dev aynasında görüyoruz. Ya bizim, tamam ben de söyledim. Kadromuza güvendim. Avrupa Şampiyonası'nda en azından gruptan çıkabileceğimizi düşünüyordum. Yani ben uçmuyordum öyle. Büyük beklentilerim falan yoktu. İşte finaller, yarı finaller, çeyrek finaller demiyordum ama en azından gruptan çıkarız. İşte bir maç, bir iki maç daha oynarız. Bir şampiyonanın tadına varırız diye düşünüyordum. Ne oldu? 8 gol yedik, 1 gol attık. Golü atan İrfan Can daha golün sevincini yaşayamadan, yani gole bir şey tepki veremeden oyundan alındı. Sayın Şenol Güneş tarafından. Dev aynasında görüyoruz kendimizi. Kendimizi çok abartıyoruz. Evet, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, bunlar Trabzonspor, bunlar bizim büyük kulüplerimiz, köklü kulüplerimiz. Doğru. 100 küsür yıllık tarihleri olan kulüplerimiz. Ama daha o tarihin yaşanılmış şampiyonlukları bile verilmiyor arkadaşlar. Böyle bir ülkede yaşıyoruz biz. Biz böyle bir yerde yaşıyoruz. Ali Koç açıkladı. Acaba dedi, o dedi arkadaşlarınıza dedi, kulislerde dedi Aziz Yıldırım için. 28 şampiyonluğu vermeyin, biz gelince verirsiniz diyor musunuz dedi. Bu büyük bir iddia arkadaşlar. Yani ortada kupası olan şampiyonlukların tescil edilmiyor olması zaten apayrı bir saçmalık. Bakın İtalya'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya. Yani tarihimizi reddetmektir bence.
Bir de üstüne böyle büyük bir iddia. Yani bekletin, tescil etmeyin. Biz geleceğiz. Biz geldikten sonra tescil edin. Bunları söylüyor musunuz diye sordu mesela. Ayrıca gerçekten hiç özlememişim Aziz Yıldırım'ın işte parmak sallayarak böyle racon kesme, kafa kesiyor gibi sanki açıklamalarında. Yani ufaktan ona da değineyim, hiç özlememişim açıkçası. Tutarsız, mantıksız, bağırarak açıklamaları. Evet, Aziz Yıldırım'a saygı duyuyorum. FETÖ'yle olan mücadelesi, yani bu konuşması da %100 yanlış, yalan yanlış demiyorum zaten. Destek verdiğim, katıldığım noktalar da var konuşmasının içinde. İşte cemaatçiler, hocacılar, FETÖ'cüler giremez diyor Fenerbahçe'ye. Doğru. Hiçbir kulübe giremez. Umarım. Sadece Fenerbahçe'ye değil. Doğru, bu konularda destek veriyoruz. FETÖ'yle olan mücadelesinde zaten Fenerbahçe taraftarı en büyük desteği verdi. Ama Aziz Yıldırım, Sayın Aziz Yıldırım artık bir ego, kendi içinde bir ego savaşına yenik düşmüş, egosu kazanmış benim gördüğüm. Yani Fenerbahçe'nin başarısı ya da başarısızlığı artık kendi egosundan daha geride kalmış gördüğüm kadarıyla. Ve kendisini Fenerbahçe'nin de üstünde görmeye başlamış. Bakın arkadaşlar, bu ego çok zararlı. İnsana da zararlı, kulübe de zararlı. Yani bizden sonrakiler başarısız olsun, işte pişman olsunlar gibi bir düşünce olabilir mi? Evet, Ali Koç geldiğinde ilk sene çok kötü bir performans. Çok kötü bir performans. Küme düşüyordu neredeyse. Yani Comolli falan büyük facia. Koku belki iyi bir hocadır ama Türkiye'ye uymadı. Küme düşüyordu. Ersun Yanal gelmeseydi küme düşüyordu. Sonra yaşananları da biliyoruz. 22. haftaya kadar favori gelen, liderlik yarışında gelen Fenerbahçe bir anda üst üste 6-7 maçta büyük büyük facia hakem hatalarına maruz kaldı ve yarıştan koptu. Daha sonra yine limit mevzuları. Açıkçası ben şunu söyleyeyim. Fenerbahçeliler kusura bakmasın. Ama bu senede takımlarından şampiyonluk falan bence beklemesinler.
Yani bence beklemesinler. Bu yönetimle, bu TFF ile, Nihat Özdemir'le, bu tarz insanlarla, lobicilerle, komitecilerle çok zor. Çok zor. Yani böyle inanılmaz bir top oynamaları lazım. Böyle 2011 Barcelona'sı gibi falan oynamaları lazım ki inanılmaz bir ezici üstünlük sağlasınlar. Yoksa şampiyon olmaları falan bence çok zor. Lobiniz yok. Nihat Özdemir, bakmayın Nihat Özdemir'in falan Fenerbahçe kongre üyesi olduğuna. Çıktı o da sanırım. Bilmiyorum. En son takip etmedim ama bakmayın yani onlar Fenerbahçeli gibi göründüklerine bakmayın. Onların büyük anlaşmaları, ihaleleri var arkadaşlar. Onların işi futbol takımları ya da futbolcular ya da teknik direktörler değil. Onların çok başka işleri var. Aklımızın almayacağı paralarla işleri var. İhalelerle. İş adamı onlar. O futbol adamı değil o insanlar. Eski başkan Yıldırım Demirören de öyleydi. Onun da şimdi işte farklı farklı mevzuları ortaya çıkıyor. Burada fazla değinmek istemiyorum açıkçası. Daha gencim. Siz ya gerçekten Serdar Dursun'u alıyorsun diye eleştiriyorsun. Ya genç. Bakın evet Almanya 2. liginde gol kralı olmuş olabilir ama sonuçta gol kralı olmuş arkadaşlar. Bakın işte Attila Szalai şimdi kaç milyon euroya satılır? 10 verseler 15 verseler göndermesek mi acaba diye <clears throat> ki milli takımında da çok iyi performans sergilediler. Ha olmadı. Başaramadılar ama iyi performans sergiledi. Özellikle Szalai. Attila Szalai. İşte artık kulüplerimizin gerçekleri bunlar arkadaşlar. Öyle kalmadı artık öyle paralar. Van Persie'ler falan kalmadı. Naniler gelemez artık. Drogba'lar, Sneijder'ler geçti, o pastanın üstündeki çilekler falan geçti, hikaye oldu artık onlar. Gerçeğin farkına varalım. Yine söylüyorum, Euro 10,5 arkadaşlar. 3 lira falan değil artık.
3 kat 4 kat pahalandı. Her şey pahalandı. Sadece futbol işi değil ki. Ayrıca bu kadar borçla diyor ki sen diyor işte Mustafa Koç'un kardeşisin, Vehbi Koç işte deden. İşte sende para çok diyor. Yani Ali Koç demek ki yani öyle diyor Aziz Yıldırım. Destek vermiyor mu yani kulübe? Para vermiyor mu? Ya arkadaşlar, Financial Fair Play diye bir şey var. Yine limit diye bir şey var. Sayın Nihat Özdemir'in çıkarttığı, bu yönetimin çıkarttığı. Yani öyle benim param var. Burası bakkal mı işletiyoruz arkadaşlar? Param var. İşte gittim ben şunu aldım. O işler geçti. Büyük transferler yakışır diyor. Evet. Tüm takımlarımıza büyük transferler yakışır. Keşke herkes büyük transfer yapsa da biz de inanılmaz bir zevk alarak ligi izlesek. <coughs> Ama öyle olmuyor. Bakın Mesut Özil. Bir yıl, 1,5 yıl top oynamadan geldi Mesut Özil. Hala da oynamıyor. Son maçlarda biraz işte inceci paslar <laughs> vermeye başladı. 10 maç oynayamadı belki Özil. Zaten ilk 5 maçında hiç yok gibiydi. Ya bırakalım artık bu yıldız sevdasını. Bu 30'unu geçmiş, 33'ünü geçmiş hatta eski yıldızlar. Bakın eski arkadaşlar, eski yıldızlar. Bunlar geçmiş artık, yıldızları sönüyor bu insanların. Siz bunlara 6-7 milyon eurolar, işte Falcao'lara o paraları verirseniz batıyorsunuz işte. Çok basit yani bu. Çok basit bir matematik problemi. Gelirinizin üstünde harcarsanız açık verirsiniz, cari açık verirsiniz. Ülke de aynı durumda, futbol kulüpleri de aynı durumda. Aziz Yıldırım, Sayın Aziz Yıldırım Fenerbahçe'yi bıraktığında en borçlu kulüptü. Hala da öde öde <laughs> bitmiyor. Hatırlıyorum ben 3 milyar TL'den fazla borcu vardı Fenerbahçe'nin. Ali Koç onu 2 milyarlara doğru, 2 milyar TL'lere doğru çekti en son. Sponsorluklar Koç grubundan. Paralar Koç grubundan. Ali Koç kendi cebinden zaten ne verdiği ne kadar belli artık haddi hesabı kalmamış.
Kasa kolaylığı desen sonuna kadar. Çünkü başka türlü maaş ödenmeyecek. Yok ki. Para yok ki. Stadyum mu yaptınız? Evet. Çok güzel. Allah razı olsun. Ama stadyumla iş bitmiyor ki. Gayrimenkul aldık diyorsunuz. Gayrimenkuller, Ali Koç biraz söyledi aslında açıklamada ama gayrimenkullerin çoğu zaten ipotekli. Bankalara milyarlarca dolar, TL <laughs> borç var. Hangi gayrimenkulden bahsediyoruz? Hangi eşyadan, değerli şeyden bahsediyoruz? Alper Potuk ne ara unutuldu ya bu facialar? Alper Potuklar, Karavaevler, Holmenler, Guizalar, başarısızlığın. Şimdi o kadar yılın başarısızlığının faturası gelecek Ali Koç'a çıkacak, öyle mi? Evet, Ali Koç sportif açıdan başarısız oldu. Bunu kabul ediyoruz. Herkes de eder. <coughs> Yani bu yıl 3. bitirdi. Geçtiğimiz yıl yine 7. sırada bitirdi. Diğer yıl zaten ilk yıl küme düşmeye oynuyordu. Neredeyse. Evet, bunu kabul ediyoruz ama bunun sebebi ne acaba? O geçmişte yapılan savurganlık, vurdum duymaz transferler, o gelsin o gitsin. Sürekli transferde açık vermek. Financial Fair Play'in de artık uymadılar, içinden geçtiler. Maalesef Sayın Aziz Yıldırım yalan söylüyor artık. Yalana girmiş. Maalesef. Diyor ki benim diyor 20 yılda borçlandırdığımdan fazla Ali Koç borç yaptı diyor. Ya hangi borç acaba bu? 1 milyar TL borç ödenmiş. Nasıl borç yapılmış acaba? Evet, 52 transfer yapıldı. Bunu ben de eleştiriyorum. Saçma sapan Lemoslar, işte Freyler, Comolli'nin faciaları biliyoruz evet. Ama aldığın kadar, pardon sattığın kadar aldı kuralına uydular. Buna mecburlardı zaten. Limitiydi, TFF'siydi, hepsine uydurdular bir şekilde. Yani borçla değil, satış yaparak. Muriç satıldı. Elif Elmas satıldı. Ha, Allah var, Elif Elmas daha önceden kulüpteydi zaten.
Yani bu paralarla dönüyor o kulüp, o transferler. Bu yılda yine ya Ozan satılacak ya Ozan Salah'ı beraber satılacak. Değil mi? Diğer kulüpler de aynı. Hep bu kafa işte. Bu böyle artık geride kalmış. Bu gerici kafa yüzünden kulüplerimiz, o koca çınarlar, canım kulüpler borcun harcın içinde. Aykut Kocaman'ı diyor kulüpte tutsaydın diyor. Ya ne Aykut Kocaman'ı? İş oradan çıkmış artık. O Aykut Kocaman'ın yardımcılarının konuşmaları ortaya çıktı. Kovuldular falan. Ya hatırlayın yani. Biraz hafızanız olsun. Bunları ne ara unutuyoruz ya? Biraz bazı şeyleri hatırlamakta, hatırlatmakta fayda var. Bunlar çok geçmiş tarihler değil çünkü. Bu borçlar yeni de yapılmadı. O önceden olan şeyler bunlar. O facia transferler. Sadece Fenerbahçe için demiyorum yani. Umarım bunu anlamışsınızdır. Diğer tüm kulüpler için. Yani hepsi için. Hepsi aynı durumda çünkü. 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı durumda. Ayrıca Ali Koç ne dedi? Dava açmazsanız dedi adam da değilsiniz dedi. Bakalım bekleyeceğiz. Nasıl bir dava açılacak? Açılacak mı? Açılırsa ne olacak? Bekleyeceğiz. Yani arkadaşlar işin özeti benim gördüğüm Ali Koç düşmanlığı, bu biraz da yedirememezlik Fenerbahçe sevgisinin, taraftarlığının falan tamamen önüne geçmiş durumda. İç etkenler diyordu Ali Koç. Haklı olduğunu biliyorduk ama bu da gün yüzüne çıktı. Bu konuşmalardan sonra. Nihat Özdemir, Ali Koç, bu ilişki. Ben söyleyeyim yani, tekrar söyleyeyim. Nihat Özdemir orada olduğu sürece çok zor. Fenerbahçe'nin şampiyon olması inanılmaz zor.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine bir sonraki videolarımızda, daha sonraki videolarımızda transfer ilişkileri, transfer söylentileri ve farklı içeriklerde sizi bekliyor olacak. Onu da çalışmasını yapıyorum. Yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.